Azıcık pilavımızla tavuğumuz kalmıştı. Döküldü onlar. Biz de kuşlar yesin diye onları koyduk ama kuşlar gelmiyor bir türlü. Neden gelmiyor? Uçuyorlar. Emir'i çağırayım, belki şimdi gelirler. Emir! Emir hadi gel, kuş kardeşi bekleyelim. Belki gelir şimdi anneciğim ha? Gel bakalım onlara. Hadi annem yürü gidelim, kuş kardeş geliyor mu bakalım, koş. Belki gene gelirler. Geldi mi? Ah, kuş kardeş.
Hadi.
Gelmiş mi? Bak orada bekliyorlar Emir.
Anne bak anne.
Evet. Bak oradalar. Gördün mü? Gel biraz geri gidelim, gelsinler, yoksa gelmezler.
Anne.
Bak şimdi gelecekler. Bak orada bekliyorlar. Bak hepsi bekliyor orada. Kuşların. Görüyor musun?
Da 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 da.
Biz mama koyduk ya, o yüzden geldiler. Bakayım mama bitmiş mi? Yo, mama orada bekliyor. Hala gelmiyorlar ama. Emir, Emir gel, sessizce duracağız burada, tamam mı? Efe gel gel, bak ne göstereceğim. Gel gel Efe. Efe kuşlara bak. Gelecekler şimdi buraya. Bak bir sürü, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir sürü.
Da da da.
Efe sessizce otur otur otur. Oturman lazım.
Göremiyorum ki ama.
Göreceğiz. Heh, sen de otur, bekleyin.
Anne hadi da da da.
Gelecekler annem. Ses çıkarırsak gelmiyorlar Efe. Bak uçuyorlar, bak gelecekler şimdi. Sen gidiyor musun? Nereye?
Yani oyun oynuyorum.
Tamam peki, biz bekliyoruz.
Bak anne da.
Evet anne. Gelecekler, bekle. Bak geliyor. Ya gelmedi hala.
Da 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 da.
Geliyor mu? Ah hadi gel. Yine gelmedi.
Anne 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 anne.
Ah ah gelsenize buraya gelin ne olur. Hah gel gel gel. Gel, bir tane daha geliyor. Geldi mi? Geldi. Geldi bak uçuyor. Hadi. Yemiyorlar annem yemeklerini.
Anne anne.
Niye? Üzülme, bekle gelecekler, üzülme. Bak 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 burada uçuyor.
Bak anne.
Gelsenize buraya.
Daddy bu daddy daddy.
Niye gelmiyorsunuz ya? Gelin hadi.
Anne.
Emir sizin gelmenizi çok istiyor.
Anne daddy daddy mi anne?
Evet anne. Emir gidiyor Emir. Gelmedi bizim kuş kardeşler. Yemeği de yemediler. Hepsi de burada durdu. Belki birazdan gelirler. Aa geldi Emir, koş geldi. Emir mama almaya geldiler. Annem bak burada.
Anne.
Ama kavga ediyorlar Emir. Gel biraz gel burada duralım, gel korkmasınlar gel. Heh, burada dur. Bak geliyorlar sırayla. Gördün mü? Mama alıp gidiyorlar anneciğim. Bak gene geldi bir tanesi. Bak şimdi gene gelecek. Bak geldi yiyor. Gördün mü bak.